Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Ama ba'd, feya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu Teâlâ fî kitâbihil kerîm. E'ûzu billâhi mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. Ütlü mâ ûhiye ileyke minel kitâbi ve akimis salâh. İnnes salâte tenhâ anil fahşâi vel münker. İlâ âhiril âye. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resûlullâhi sallallahu aleyhi ve sellem. Salatul cemaati tefzulu salatel fezzi bi seb'in ve işrine derece. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Aziz ve muhterem Müslümanlar, günde beş vakit bir nida duyarız minarelerden. Gök kubbenin altında Rabbimizin kutlu daveti yankılanır. Hayyâle salâh, hayyâlel felâh. Haydi namaza, haydi kurtuluşa. Bu davet camiye ve cemaatedir. Bu davet Cenab-ı Hakk'ın huzurunadır. Bu davet namazla dirilişe, namazla kurtuluşadır. Değerli müminler, Es-salatu imadü'd-din. Namaz dinin direğidir. Evvelü mâ yuhâsebu bihil abdus salâh. Namaz kıyamet gününde kulun hesaba çekileceği, hesabının görüleceği ilk amelidir. Miftahul cenneti salâh. Namaz cennetin anahtarıdır. İslam'ın beş temel esasından biri olan namaz, kulun hem bedeni, kalbi ve ruhuyla Rabbine yönelmesi, onunla daimi ve sapasağlam bir bağ kurmasının adıdır. Kalabalıklar içinde yalnızlaşan, umutsuzlaşan insanın Rabbi ile buluşması, onunla konuşması, halini ona arz etmesidir.
Kıymetli Müslümanlar, biz namazı kılarız, namaz da bizi kamil bir mümin kılar. Namazını hakkıyla eda edenleri iyiliğe, güzelliğe sevk eder. Kötülükten beri kılar. Kur'an-ı Kerim'de bu hakikat şöyle ifade edilir. Kitaptan sana vahyedileni oku, namazı da dosdoğru kıl. Çünkü namaz insanı hayasızlıktan ve kötülükten korur, kötülükten men eder. Değerli müminler, her Müslümana farz olan beş vakit namazı camide cemaatle kılmanın, cemaatle birlikte eda etmenin büyük bir fazileti ve elbette sayısız hikmeti vardır. Cemaatle namaz kılmak o kadar önemli, o kadar mühimdir ki Yüce Rabbimiz cihat meydanında dahi namazlarımızı cemaatle nasıl kılacağımızı Kur'an-ı Kerim'de ayrıntılı olarak açıklamıştır. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise cemaatle kılınan namaz tek başına kılınan namazdan yirmi yedi kat daha faziletlidir buyurmuştur. Cemaatle kılınan namaz kalplerimizi birbirine bağlar. Aramızdaki sevgi, saygı ve muhabbeti artırır. Birbirimizle tanışmaya, kaynaşmaya, sevinç ve kederde de ortak olmaya vesile olur. Aziz Müslümanlar, şu anda eda ettiğimiz Cuma namazı ise müminlerin haftalık buluşmasıdır. Cuma namazı iman kardeşliğinin, kaynaşma ve bütünleşmenin, yek vücut, tek yürek olmanın en canlı örneğidir. Önder bir ümmet, hayırlı bir toplum olmamızın en büyük nişanesidir. Cenab-ı Hak bu mübarek günde dünyevi işlerimizi, dünyevi telaşlarımızı bir kenara bırakarak Cuma namazına koşmamızı şöyle emretmektedir. Ey iman edenler! Cuma günü namaz için çağrı yapıldığında Allah'ı anmaya koşun ve alışverişi bırakın. Eğer bilirseniz bu sizin için çok hayırlıdır. Geçerli bir mazeret olmadan cuma namazını terk etmek ise ağır bir vebal, büyük bir günahtır. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyurmaktadır. Her kim önemsemediğinden dolayı cuma namazını üç defa terk ederse kalbi mühürlenir.
Kıymetli anne babalar, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere şöyle sesleniyor. Yedi yaşına geldiklerinde çocuklarınızı namaza alıştırın. Öyleyse geliniz, çocuklarımızı tatlı dille, güler yüzle, sabırla ve anlayışla namaza, namaz kılmaya davet edelim. Ellerinden tutarak hep birlikte ailece camilere koşalım. Camilerin huşu ve huzur veren ikliminden çocuklarımız da nasiplensin. Onlara cami adabını elbette öğretelim. Ancak çocukluklarının bir gereği olarak camide oynamalarına ve koşmalarına da hoşgörüyle yaklaşalım. Atacağımız yanlış bir adımla, söyleyeceğimiz yanlış bir cümleyle çocuklarımızın camiden ve cemaatten uzaklaşmalarına neden olmayalım. Sevgili gençler, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Rabbine ibadet ederek yetişen gençlerin kıyamet günü arşın gölgesinde gölgeleneceklerini müjdelemektedir. O halde genç kardeşim, ömrünün bu en değerli, en kıymetli günlerini cemaatle namaz kılarak bereketlendir. Ne olur seni en çok Rabbine yaklaştıran namazdan kendini mahrum bırakma. Unutma, Allah'ın evinde cemaatle kıldığın namazlardan elde ettiğin iman ve cesaretle, hutbe ve vaazlardan öğrendiğin ilim ve hikmetle dünyanı huzur yurduna, ahiretini de cennete çevireceksin inşallah. Aziz Müslümanlar, namaz kılmanın önünde hiçbir engel yoktur. Namazdan bizi alıkoyacak, ondan daha önemli hiçbir gerekçemiz, hiçbir mazeretimiz olamaz. O halde her gün beş vakit namazımızı camide kılmaya özen gösterelim. Özellikle cemaatle kılınması farz olan cuma namazına göre vaktimizi planlayalım. İşçi, işveren, amir, memur, öğrenci, öğretmen, çocuk, genç, yaşlı hep beraber cuma namazında buluşalım. Eş, dost ve arkadaşlarımızı, akrabalarımızı namazlarımızı camide kılmaya ve cuma namazına teşvik edelim. Ahiret yolculuğumuza da yine bir cami avlusundan omuz omuza saf tuttuğumuz, birlikte namaz kıldığımız kardeşlerimizin hüsnü şehadetleri, duaları ve kılacakları cenaze namazıyla uğurlanacağımızı hiçbir zaman unutmayalım.
Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmilîn. Vessalâtu vesselamu alâ Rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyyi. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira. İnna Allâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebî. Ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme ansuril İslam vel müslimin. Allahümme eyyid kelimetel hakki ve'd-din. İnna Allahe ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba. Muhakkak ki Allah adaletli olmayı, yakın akrabalarımızdan başlamak suretiyle iyilikte, ikramda, ihsanda, yardımda bulunmayı emreder. Ve yenhâ anil fahşâi vel münkeri vel bâği. Her türlü hayasızlığı, her türlü fenalığı, azgınlığı, fuhşiyatı, haddi aşmayı yasak eder. Ya'izukum leallekum tezekkerûn. O böylece düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor.